Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, şu an peron çıkışında araba çekilmiş. Bu taraf sıfır. Bu taraf sürtmek üzere, sıfır bile değil. Evet, görüyorsunuz. Gerçek bir şoför. Bakalım nereye takacak. Bu tarafa takmadı, helal olsun. Buna da takmadı. Lan ben geçemezdim şahsen. Helal olsun, gerçekten güzel geçti. Görüyorsunuz, karda kışta video çekmek için uğraşıyoruz. Karı kışı geçtim. Saçma saçma araba çekenlerle uğraşıyoruz. Evet, bakalım BMW'ye takmış mı? Şu an jant kapağı BMW aynasında sıfır. Al ileri, devam et.
Aynayı kapat, kapat aynasını.
Bekle. Arabayı sakın manevra verme, kuyruğu takarsın. Kuyruk sıfır bu arada arkadaşlar, görüyorsunuz. Jant kapağı arabaya tozunu aldı geçti. Arkadaşlar neden video gelmiyor diye sormuşsunuz. Yani yol şartları berbat. Arabaya çekmeyi yere bıraktım. Araba akkuşun içinde gezmiyor bile. Şu an çok zor. Yoksa YouTube bırakma gibi derdimiz yok. Video çekeceğiz ama çekemiyoruz.
Evet. Çekemiyoruz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Görüyorsunuz kış şartlarını, 1,5 metrede fazla kar var.
Şu an hava güzel bu arada yani. Şu an
Evet, bu havanın iyi hali, yolların açılmış hali.
aynen. Şu an havada problem yok.
Görüyorsunuz. Herkese merhaba arkadaşlar. 8 ileri kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir videolar gelmiyordu. Hava şartları gerçekten çok zor. Şu an çok rüzgar esiyor. Sesimiz nasıl geliyor bilmiyorum. Rüzgar sesi bayağı gelebilir. Ocağın 25'indeyiz arkadaşlar. 1,5 metreye yakın kar var. Az önce de perondan zor çıktık zaten. Onları da videoya koyacağım. Bugün yanımızda görmüş olduğunuz araç ya da videoya geçmeden önce arkadaşlar bir haber vermek istiyorum size. Çok sorun olmuş. Yani biz de üzüldük ama böyle olması gerekiyordu. Dingilli Travego satıldı arkadaşlar. Dingilli Travego'yu sattıktan sonra yerine bunu aldık. 2006 Travego. Aracımız Avro 5, tutulan paket en iyisi. Dingilli Travego'yu da aratmıyor. Motoru yürüyeni güzel. Aracımızın dışından başlayacak olursak 2006 model Travego. Kanalımızda zaten bir 22 tane falan Travego videosu var. Seviyoruz biz bu arabayı arkadaşlar. Koca kafa evet daha güzel, daha yakışıklı, daha yeni. Paramız yok. Koca kafa alamıyoruz. Yorumlarda yazmışsınız koca kafa gelsin artık diye. Vallahi biz de gelsin diye bekliyoruz ama bir türlü gelmiyor. Kerem ne zaman gelir tahmini? Para olur mu?
Olmaz.
Olmazmış arkadaşlar. Muhtemelen yeni Travego'lar devam edecek böyle. Yani sürekli aynı arabaları alıyoruz. Niye değiştiriyorsunuz diye soracaksınız. Biz bunlarda da yolcudan zaten para kazanmıyoruz biz. Bilenler bilir. Bu otobüs işinden sirkülasyon yapıyoruz. Alıyoruz. Bakımlarını yaptırıyoruz. Ufak bir karla satıyoruz. Bu şekilde de sirkülasyonumuz dönüyor. Aracımız 2006 model. Çok ilgi veremedik arabaya. Alalı yeni oldu ve kış şartları. Ve hemen arabayı yola koyduk. Yolda eksiğimiz vardı. Aracımızın tamponu gördüğünüz gibi S'e çevrilmiş. Farları orijinal. Ön camımız kırık. Ön cam değişecek. Aracımızda yan taraflarla devam edecek olursak gördüğünüz gibi kaportada eksikler var. Mesela bu arabanın ön tarafının komple bir daha beyaza boyanması lazım. Arabanın boyası iyi değil.
Arabayı yıkatamadık, kusura bakmayın. Yani yıkatsak bile buraya gelene kadar bir tur daha hamur olacaktı. Aracımızın en büyük eksikliklerinden birisi arabada çelik jant yok arkadaşlar. Çelik jant emziksiz çocuğa benzer arkadaşlar. Çok çıplak duruyor araba. Yani gerçekten çelik jantsız otobüs ben buradayım demiyor. Arabaya kış şartları biraz daha hafiflesin. İlk işlerimizden birisi çelik jantını taktırmak. Ve yukarıyı görüyor musun Kerem? Yukarıda arabanın mesela burada ufak bir işleri var, çürük gibi. Buraları yaptırılmak. Aracımızda Travego S yazısı var. Olmazsa olmazımız. 100 lira falan mı? Kaç paraya satıyorlar bunu?
1000 lira falan istiyorlar ya.
1000 lira yoktur lan bu. Var mı?
Vallahi manyak.
Arkadaşlar 1000 liraya yazdırmam ben bunu. Çok pahalıymış. 200 liraya falan yazdırırdım.
1000 liraya yazmazlar büyük ihtimalle şu anda.
Ciddi mi diyorsun lan?
Tabii.
Bu kadar kesinlikle ona para vermem. Hiçbir özelliği yok orada. Aracımızın depo girişi burada. Sinyallerimiz burada. Buraya da yan lambalardan koymuşlar. Ön tarafta kilitli mi? Bunu açayım ya. Geçen bir videoda sen açmamıştın.
Aç.
Sana çok kızmışlar.
Aç.
Kilitli değil mi?
Bu arabanın aküleri burada değil.
Kilitli buraya.
İyi çek, iyi çek. İyi çek, iyi çek, iyi.
Kilitli ya.
İyi kardeşim.
Kilitli arkadaşlar.
Arkadaşlar burada normalde akü olması gerekiyor. Bu arabanın aküleri arkada.
Arkadaşlar ayıp olmazsa ellerimi cebime koyabilir miyim? Çok soğuk da.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim?
Aracımızın bagaj yerleri bu şekilde. Zaten bu Travego'yu seçmemizin en büyük nedenlerinden birisi de bagaj. Bizim oranın bagajı gerçekten çok fazla oluyor.
Tutar mısın? Şurayı bir daha açmayacağım.
Kerem'in içinde kaldı. Bir daha açmayı deneyecek ama açamayacak. Kilitli orası çünkü. Aracımızın bagajlarında böyle palet gibi ufak bir tahta var. Bunlar da iyi oluyor. Bagajın tabanı da kirlenmemiş oluyor. Diğer bagaj yerimiz de burada. Aracımızın yatak yerinin karşılığı bu tarafta. Diğer yerden açar gösteririm size diğer taraftan. Aracımızın teker üstü gözü var. Burası da anahtarla kilitli arkadaşlar. Şimdi açmaya üşendim. İnşallah kızmazsınız yorumlarda. Aracımızın burada radyatörü, interkolü, hava filtresi var. Aha burası açıldı sonunda. Bunlar diğer bagaj yerlerine göre daha farklı, yukarı doğru açılıyor. Hava filtremiz burada, radyatör, interkol de arkasında arkadaşlar. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi biz bu radyatörün içlerinin dolmaması için 2000 devir bir sabit gaz verip tazyikli su tutuyoruz bunlara. Çok sağlıklı olmadığını söyleyen var. Biz yıllardan beri yapıyoruz. Bir sıkıntısını görmedik. Fayda ettiğini söyleyen de var, çekiş olarak arttırdığını. Biz yapıyoruz. Büyüklerden mi böyle gördük. Öyle yapıyorlar. Biz de yapmaya devam ediyoruz. Bu 52 AD 574 plaka 3. arabamızda. İlk başta bir mana taktık. Sonra bir Travego'ya taktık. Bu ikinci Travego. 3 arabadır aynı plaka bizde. Bunu aktarma işlemleri nasıl oluyor Kerem? Plaka aktarma işleri arkadaşlar emniyetten oluyormuş. Emniyetten emniyete ücreti değişiyormuş. 5000 lira etmiş Kerem. Tanıdık olunca yapıyorlar. Tanıdık olmayınca işler çok zorlaşıyor.
Dün Akkuş'un içindeyim arkadaşlar. Arabayla geziyorum sakin bir şekilde. Sislerim açık değil. Gayet nizami bir şekilde geçiyorum. Bir araba bana selektör atıyor ama yakıyor selektörü. Selektör koluna girecek. Durdum. Polis arabası. Dedi ne geziyorsun? Niye gezmiyorsun? <laughs> Yani bir sıkıntım yok. Duba yok. Bir şey yok. Yolun ortasında polis arabası beni çeviriyor. Durduruyor selektör atarak. Böyle bir iş olmaz arkadaşlar. Yani teşkilatı arayacağım <laughs> gerçekten. Yani saçmaydı. Bunu da böyle bir anlatmak istedim.
Silivri soğuk.
Aracımızın motor bölümü de bu şekilde arkadaşlar. Avro 5 dediğim gibi en tutulanı, en iyisi. Mazot pompamız var, LC'miz var burada. Deparlı değiştirme. Burada da suyu birikiyor arkadaşlar. Solunca açıyorsunuz, dökülüyor aşağıya. Aracımızın yağ dolum yeri burada. Yağ filtremiz burada. Su dolum yerimiz burada. Mazot filtremiz burada. Yağ çubuğumuz burada arkadaşlar.
Oğlum koy lan onu yerine. Kırdı herhalde arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey yok. Yağ çubuğumuz da burada. Motoru bilmeyenler için motor ileri doğru gidiyor.
Malum kış şartları arkadaşlar. Arabamız hep tuz olmuş gördüğünüz gibi. Altında alt koruma kapakları falan da var da.
Motor ileri doğru gidiyor ve arabanın içinden de motora erişim var arkadaşlar. Aracımızın hidrolik direksiyon yağının da kutusu burada. Aracımızın stopları falan biraz kararmış. Bunlar da değişse güzel olur. Kerem bu tarz şeylere dikkat ediyor gerçekten. Yani bir stopta bir kırık çatlak olmasa bile şu solukluk güzel durmuyor ve Kerem bunları değiştiriyor. Yani stopta da kırık çatlak varmış arkadaşlar. Hiç dikkat etmedim. Aracımızın bu tarafında da egzoz kazanı var ve vastosu var. Safir'de bir egzoz kazanı vardı arkadaşlar. Buralara doğru dolanmış yünlü münlü bir şeyler vardı. İlk açınca bir korkmuştum orayı. Bu tarafta da gördüğünüz gibi motora bakan bir kısım var. Burada da egzoz sistemi var. Burada da böyle bir gözümüz var. Buradan da bu bölümlere ulaşabiliyoruz. Aracımızın sağ taraf arka kuyruk gözünde kastrol antifriz almışsınız. Bizden almadınız. Kalorifer peteği değil mi bu?
Evet, ön kalorifer peteği.
Ön kalorifer peteği yeni değişmiş arkadaşlar. Az önce dedim ya arabaya hiç masraf, yani masraf etmedikten ziyade arabanın eksikleri var. Yaptırmadık dedim. Bu arabanın bakımları yapıldı. Ufak tefek işleri yapıldı. Ne kadar tuttu? 400 bin lira tuttu arkadaşlar. Yani gözle görülür bir şey yok. Sadece yürütmek, yola koymak için bu paralar yapıldı. Ve arabanın hala eksikleri var görünüş olarak. Otobüsçülük şu an gerçekten yapılacak bir iş mi bilmiyorum. Yani millet bu koca kafaları alıp 20 milyona 25 milyona nasıl yürütüyor, nasıl para kazanıyor. Yani Allah herkese bol kazançlar versin arkadaşlar. Burada bu iş olmuyor. Sadece yani eskiden gelme olduğu için, bazı şeyler uğruna alışılmış olduğumuz bir meslek olduğu için. Aracımızın sigortaları, şarteli bu bölümde. Takım tavatımız var burada. Kirikomuz, öyle arabanın eski malzemeleri falan var. Yedek malzemelerimiz var. Arabalarda genelde yedek kayışlarımız oluyor bizim, hortumlarımız oluyor. Çünkü bunlar araba ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Yolda hortum patlıyor, kayış kesiyor. Bir de marş sesi dinleyeceğiz. Aracımızın havası bitti. Mesela bunlar yapılacak hep. Hava kaçakları var arabada. Biz buraya araba çekeli yarım saat 45 dakika oldu. Normal bir araba havayı bitirmez. Havayı bitirdi arabamız.
Motor sesi bu şekilde arkadaşlar. Bilenler de yazsın nasıl motor sesi. Ben ekstra bir ses duymuyorum. Motor sesi güzel. Benim dışında anlatacaklarım bu kadar. Arabamızın içiyle de devam edelim.
Evet arkadaşlar, arabanın içiyle de ben devam edeyim. Havalar malum soğuk arkadaşlar. Bayağı bir üşüdüm. Video neden gelmiyor diye soruyorsunuz. Faruk'un da anlattığı gibi arkadaşlar, kış şartları, rüzgar çok esiyor. Hava şartları zaten belli. Aşağı yukarı bir 2 metreye yakın kar yağdı buraya. Yağdı çöktü, yağdı çöktü. Yollarımız daha yeni yeni açılmaya başladı. Kamyon tır geçemiyordu yani. Hatta petrolde bir tane araba yatıyor. Aşağı yukarı adam 2 haftadır falan yatıyor burada. Burada bir kamyoncu kaldı. Arabası arıza yaptı. O da bir hafta falan kaldı burada. Neyse arkadaşlar, arabamızın içiyle devam edelim. Arabamız 2006 model klasik bir Travego arkadaşlar. Arabamızın içiyle pek bir oynama yok. Yani ön tarafıyla pek bir oynama yok. Arabamız 2+1. İçerisi kırmızı renk komple. Şöyle ışıkları da yakayım. Arabamızın arka tarafına da geçeceğiz. Arabamızda olmazsa olmaz arkadaşlar göğsümüzde kaplama var. Ben bu piyano bilek kaplamayı çok seviyorum. Şu direksiyondaki piyano bilek kaplamayı yine aynı şekilde çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Şık gözüktüğünü düşünüyorum. Arabamızın göğsünde vesaire oynama bir şey yok. Bu arabayı aldık biz. Aldıktan sonra arabaya aşağı yukarı 400 bin lira falan bir para harcadık. Bu sadece yürürünü arkadaşlar. 4 tane lastik aldık zaten. 4 tane lastik şu an en kötü ihtimalle 30 bin lira falan yapıyor. Kaplama lastik kullanıyoruz biz. Arabamıza pompa enjektör yaptırdık 0. Fan aldık 0. Onun harici ön peteği Faruk gösterdi zaten. O da kuyrukta duruyor. Ön peteğini değiştirdik arabanın. Yani arabaya bayağı bir masraf ettik arkadaşlar. Arabamız dediğimiz gibi 2006 model. Bakımlı güzel bir araba. Onun harici aracımızda ne yapılacak şu an? Kaporta aksam yapılacak. Ön camı değişecek. Ufak tefek içine dışına dokunuşlar yapılacak yani arkadaşlar. Şu an kış ayı olduğu için pek bir şey yaptırmıyoruz, yaptıramıyoruz. Zaten şartları biliyorsunuz arkadaşlar. Biletler uygun, otobüsçülük bitik. Para kazanmıyor hiçbir şekilde. Arabamızın önüyle devam edecek olursak arkadaşlar. Arabamızın göğsünde ekstra bir oynama bir şey yok dediğim gibi. Arabamız orijinal bir araba. Ufak tefek ekranda arızaları var. Ne var mesela bakalım. Motor arızası yanıyor. İşte iç derece arızası yanıyor falan. Ufak tefek arızaları var ekranda. Onlar yapılacak. Mesela bizim öbür 2008'de ekranda sarı lamba bile yanmıyor. Bu arabaların ekranda sarı lamba yanmayan araba görmek gerçekten büyük bir marifet, başarı arkadaşlar yani. Arabamızda geri görüş kamerası var. Nasıl açıldığını bilmiyorum. Arabayla yola gitmedim daha hiç.
Arabaları bilenler bilir arkadaşlar. Ufak bir ileri almadan geri sese takılmaz bunlar. Kamera açılmadı. Nasıl açıldığını bilmiyorum ama arabada kamera var yani. Şu düğmelerden falan da olabilir. Şimdi aracımızın arka tarafına geçelim. Şunlar nerede satılıyor acaba? Bilen var mı arkadaşlar? Bilen varsa bir yazsın. Şu güneşliklerin altındaki şeyler nerede satılıyor? Çok merak ediyorum ya. Bunlardan bulabilirsem bir 10 tane falan alacağım arkadaşlar. Bir arabayı yeni aldık. Arabamıza bir detaylı bir temizlik yapılması gerekiyor. Daha temizliğini de yaptıramadık. Biz arabaların temizliğini Ankara'da yaptırıyoruz. Ankara'da seyyar birisi var. Seyyar bir şekilde adam arabanın yanına geliyor, geliyor, yapıyor. Onun harici arabamız 2+1. Innova tipi bir koltukları var. Koltuklarda ayakçıkları falan var. Gayet rahat, gayet güzel. Bu araba Doğu arabasıydı arkadaşlar. Doğu dediğim yani Erzurum tarafından falan, Sivas tarafından. Arabamızın üst ısıtmaları falan dahil her şey çalışıyor. Arabanın zaten üst ısıtmasını açamıyoruz. Alt ısıtmalar yetiyor. Çok sıcak oluyor. Yani arabanın dışarısı eksi 10 dereceyken falan arabanın içi 25-26 dereceyi buluyor. Üst ısıtmalarını kesinlikle açmıyoruz arabanın. 2+1'in bir eksi yanından bahsedeyim. Hatta iki eksi yanı. Şu buzdolabına erişmek çok zor arkadaşlar. Mesela yolcusu istiyor. Durmadan ineceksin, kalkacaksın, ineceksin, kalkacaksın, eğileceksin, doğrulacaksın, su vereceksin. Bir de yatak yerine girmek bu arabaların gerçekten çok büyük bir problem arkadaşlar. Arabanın yatak yerine girip çıkması çok sıkıntı oluyor. Çünkü burası bayağı bir daralıyor yani. Şu an falan mesela video çekmek için şey yapacak. Video çekerken bile arkadaşlar giremiyor yani oraya. Bir bak bakalım.
Arkadaşlar ben normalde 85 kilo falan bir insanım. Şu an arabanın kapısı kapalıyken ki açıkken de çok zor girerim. Şu basamağı ver Kerem, bir de buradan alayım. Şu basamağı görüyorsunuz, tamamen kapatmış şeyini, yatak yerinin kapağını. Bunun içine girmek çok zor. Zayıf birisi girer ama ben kendimin girebileceğini düşünmüyorum. Çok da kilolu birisi olmadığım halde. Bir de arkadaşlar mavi Mevlüt vardı. Çok beğenmişsiniz. Videolarda yorum yapmışsınız Mevlüt'e video gelsin diye. Mevlüt işi bıraktı arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, Mevlüt işi bırakmadı. Faruk'un bu güncellemeden haberi yoktu.
Bırakmadı mı?
Mevlüt mobilya işine girecekti arkadaşlar. Mevlüt'ün yaşı kurtarmadığı için almamışlar Mevlüt'ü. Şunları yapmışlar ekstra. Bakın lambaları tutsun diye. Yani bunlar geçici çözümler. Bunun orijinal parçasını alıp da takmak daha mantıklı. Arka tarafta bir elma ekmeği var arkadaşlar. <laughs> Kardeşim sen bunu al. Eve götürürsün, tamam mı? Al.
Arabanın içi mesela 2008 bu arabadan daha toplu bir arabaydı. Ama arka tarafı 2008'e göre bence çok daha yeni duruyor, iç açıcı duruyor. Yani diğer araba bu kadar canlı durmuyordu arkadaşlar. Bu arabanın kırmızı renk olması gerçekten insanın içini açıyor. Koltukları daha güzel, 2+1 olması daha ferah bir hava katmış. Yani arabanın 2006 model olduğunu ben bilmesem arabanın içinden yana şikayet etmem. Bazı adamlar var böyle, ben eski arabaya binmem. Benim bir tanıdığım var mesela.
Dayısı arkadaşlar tanıdığı da.
Benim bir tanıdığım var arkadaşlar. Mesela 3-4 yıl önce bir Neoplan vardı, bir 403 vardı. Adam dedi ben 403'e binmem. 403'te yola gitmedi adam.
Bazı adamlar takıntılıdır bu işlere. Yani o yüzden araba modelini belli etmiyor arkadaşlar içinden bilenler için.
Kimdi o? Evet arkadaşlar, az önce Faruk bir şey dedi. Arabamızın arka tarafında kayışlar mayışlar olması gerekiyor. Mesela. Dün akşam arkadaşlar kamyonla yola gidiyorum. Kamyon tamirciden aldık biz. Alınca şöyle araba biraz marşa zayıf bastı. Dedim herhalde aküleri zayıflamış arabanın biraz. Açık bir yer bırakmışlar herhalde dedim. Aküleri de yeni aslında. Neyse çıktık geldik. Arabayla arkadaşlar Niksar'a gideceğim. Akkuş'tan çıktım. Arabanın fanı direkt çalışıyor. Fanın düğmesiyle oynamışlar, ben bilmiyordum. Neyse dedim tifi indim. Tifi de dedim şunu bir stop edeyim, çalıştırayım, bir resetlesin kendini dedim. Arabayı stop ettim. Elektrik gitti arabada. Kayboldu. Her şey gitti. Neyse arkadaşlar, arabamızın aküsünü kapağını söktüm. Dedim kutup başı herhalde oksit yapmış. Kutup başına bir baktım arkadaşlar. Kutup başının sıkma yerinin yarısı yok. Kopmuş yani. Sadece bir kısım tutuyor böyle. Az bir şey tutuyor da. Büyük ihtimalle arabayla takviye falan yapmışlar. O da arabaya kutup başına zarar vermiş. Kutup başını eritmiş hatta biraz. Neyse. O sıra şansı arabada da kutup başı var <laughs> arkadaşlar. Yani hiç olmayacak şey. Kutup başı koymuşlar arabaya. Anahtarlarımız tam yoktu. Pense vardı. Penseyle 2 dakika tıkı tıkı değiştirdik arkadaşlar. Devam. Arabamızda arkadaşlar bir de gazetelik de var. Önü çok güzel oluyor mesela. Yolcuyu biraz rahatsız edebiliyor tabii. Arkadaşlar bu arada tripodumuz 100 TL'lik tripodumuz kırıldı.
Gazi oldu arkadaşlar kış şartlarından dolayı donmuş.
<laughs> Tripod donmuş arkadaşlar. Telefon taktım, tam videoya başlayacağım. Kırıldı. Bunu Faruk Japon mapon yaparım diyor da para da vermedi zaten. Bunun parasını ben ödemiştim. Bu kadar yani arkadaşlar. Video çekmenin ne şartlar altında ne zorluklarla çektiğimizi bir görün arkadaşlar.
Arkadaşlar zor şartlarda YouTuber'lık yapıyoruz. <laughs> Para kazanamıyoruz.
Arkadaşlar arabadan anlatacaklarımız bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi seyirler. Kış şartları biraz yani videolarımız geride kalabilir arkadaşlar.